Adam çıktı, itfaiye müdürü korkmuş olabilir dedi. Neyden korkacaksın? Korktuğun yere oturmayacaksın. Korktuğun koltukta bulunmayacaksın. Korktuğun koltuğu işgal etmeyeceksin. Sen milletin parasını alıyorsun. Sen Beytülmal'dan milletin parasını alıyorsun, cebine atıyorsun. Onunla geçimini sağlıyorsun. Sana verilen o paranın karşılığında verilen yetkilere karşı sorumlusun sen. Yerel yönetimlerin cılkı çıkmış halde zaten. Yerel yönetimler yerelleştikçe yerelleşmiş. Devlet içerisinde devletçik olmuş. Adam diyor ki devleti vicdanla mı yöneteceğim? Sen kimsin ya? Bir belediye başkanısın. Bugün varsın, yarın yoksun. Ama kimse dokunmamış. Kimse dokunmamış bu yöneticilere. Bunlar kendi derebeyliklerini ilan etmişler. Adam utanmadan 78 kişinin daha dumanı üzerindeyken nasıl olsa diyor bu millet yer kardeşim. Unutturacağım ben bunu diyor. Sosyal medyada gücüm var diyor. Trollere de para akıtıyorlar. Troller var, troll ekipler var. Bunlara hep her birine bütçeler ayrılıyor. Ondan sonra bak işine. Bak işine bir 53 bin kişi daha ölür, bir 78 kişi daha can verir. Ne olacak? Bir yangın daha çıkar.